Betonun durabilitesi dersine başlayalım arkadaşlar. Dokümanımızı paylaşıyorum. Bu dersimizde arkadaşlar betonarme yapılarda korozyon ölçüm yöntemlerinden bahsedeceğim sizlere. Daha önceki derslerimizde de bahsettiğim gibi korozyon donatı korozyonu olarak başlıyordu. Ve donatıdaki korozyon, donatıdaki demir yani Fe+2 elementi ile açık ortamdaki oksijenin reaksiyon geçirmesi ve donatı yüzeyinde demir oksit paspayı tabakası oluşması ile korozyonun betona zarar vermesi ve betonun performansını, taşıyıcı sistem performansını azaltmasıyla yapı ömrünün azaldığını da ayrıca belirtmiştik. Betonarme yapılarda korozyon ölçüm yöntemlerine baktığımızda ilk olarak yine korozyonun tanımını yapmak istiyorum. Betonarme yapılarda donatı korozyonunun gözlenen en belirgin göstergesi beton örtünün çatlamasıdır arkadaşlar. Demek ki beton örtüde bir çatlama söz konusu olduğunda korozyon ihtimali aklımıza gelmelidir ve donatı korozyonu betona zarar verir. Korozyon, metallerin bulunduğu ortam içinde kimyasal veya elektrokimyasal reaksiyonlar sonucu bozulması şeklinde tanımlanmaktadır. Devam edelim arkadaşlar. Korozyon hasarı gözlem sonucu kalitatif olarak veya paslanma miktarı yani penetrasyon derinliği ölçülerek değerlendiriliyor. Baktığımızda yani korozyon hasarını biz nasıl belirleyebiliyoruz? Gözlemsel olarak da belirleyebiliyoruz. Biz buna kalitatif gözlemsel değerlendirme adını veriyoruz. Veya paslanma miktarı yani penetrasyon derinliği ölçülerek de korozyon hasarı belirlenebiliyor. Burada gördüğümüz gibi korozyona uğramış köprü ayakları görülmekte ve ciddi bir korozyon etkisinin olduğu görülmekte burada. Ve korozyon etkisinden dolayı da taşıyıcı sistem elemanlarında ve ayaklarda çatlamaların olduğu da ayrıca görülmektedir.
Ağırlık kaybı oldukça önemli. Donatıda korozyonun oluşturduğu kesit kaybını araştırmak için ağırlık kaybından yararlanılarak penetrasyon derinliği belirlenebilir. Bu bir yöntemdir arkadaşlar. Demek ki donatı kesitte bir kayıp oluşturuyor. Donatı korozyonu kesitimizde bir kayıp oluşturuyor ve biz bu ağırlık kaybından yararlanarak penetrasyon derinliğini belirleyebiliriz. Bunun için korozif ortamda bekletilen metal numunenin belirli süre sonunda yüzeyinde meydana gelen malzeme kaybı tespit edilerek malzemenin ortalama yıllık penetrasyon hızı bir bağıntı ile hesaplanabiliyor. Biraz sonra bağıntıyı göstereceğim. Bu bağıntıda, yani bu ifadede P santimetre bölü yıl olarak penetrasyon hızını, WK metalin korozyonla ağırlık kaybını gram olarak, S korozyona maruz kalan yüzeyi santimetre kare cinsinden, T deney süresini saat, delta ise metalin yoğunluğunu göstermektedir. İsterseniz bu arkadaşlar bağıntımıza bakalım. Bağıntı P eşittir WK bölü delta çarpı S çarpı T çarpı 24 çarpı 365. O halde formülümüz, yani bağıntımız bu. Biz burada penetrasyon hızını P'yi, metalin korozyonla olan ağırlık kaybı WK'yı, WK, S korozyona maruz kalan yüzey santimetre kare cinsinden, T deney süresi, delta ise metalin yoğunluğunu göstermekte. O halde WK bölü delta çarpı S çarpı T, parantez içerisinde bunu belirtebiliriz. Çarpı 24 çarpı 365 bize santimetre bölü yıl cinsinden penetrasyon hızını verebilir. Korozyon nedeni ile birim zamanda metal yüzeyinden taşınan tabakanın kalınlığını ifade eden ve literatürde korozyon hızı olarak tanımlanan bu bağıntı MPY, yani mil bölü yıl 25,4 mikron bölü yıl cinsinden standartlarda da yer almaktadır. Korozyon hızı ağırlık kaybının oranı olarak yüzde veya yüzeyden ağırlık kaybı olarak miligram bölü santimetre kare ya da ortalama kesit kaybı mikron olarak ifade edilebilmektedir. Demek ki burada korozyon hızına baktığımızda korozyon hızını biz üç farklı şekilde ifade edebiliyoruz. Birincisi ağırlık kaybı oranı yüzde olarak, ikincisi yüzeyden ağırlık kaybı olarak miligram bölü santimetre kare ya da ortalama kesit kaybı mikron olarak ifade edebiliyoruz. Ancak <clears throat> literatürde hem zamanı hem de yüzeyi dikkate alan ve en sık kullanılan ifade MPY'dir. Devam edelim arkadaşlar. Korozyon hızı MPY eşittir 3,45 çarpı 10 üzeri 6 WK bölü delta çarpı S çarpı T idi. Zaten burada WK, delta, S, T kavramlarını da açıklamıştık arkadaşlar.
<clears throat> Korozyon nedeniyle oluşan ağırlık kaybı, pas tabakasının Clark çözeltisi olarak bilinen kimyasal sıvı, bu nedir? 1000 mililitre hidroklorik asit, 24 gram Sb2O3 ve 71,3 gram SnCl2 Cl2 2H2O ile temizlenmesinden sonra belirlenebilir. Bu tabii ki bir kimyasal yöntem. Ağırlık kaybı yöntemi uzun zaman ve veya çok daha fazla korozif ortam gerektirir. Korozyon ölçümünde bundan dolayı elektrokimyasal teknikleri kullanmak aslında daha uygun arkadaşlar. <clears throat> Örneğin dünyada kullanılan yöntemlerden birincisi yarı hücre potansiyeli metodudur. Yarı hücre potansiyeli metodunda referans elektrotu beton yüzeyine değdirilir. Beton içindeki donatı ile referans elektrotu arasında meydana gelen potansiyel farkı <clears throat> yüksek empedanslı bir voltmetre ile ölçülür. Betonun elektriksel direnci yüksek olduğundan <clears throat> iletkenliği sağlamak amacı ile referans elektrot ile beton arasına özel bir sıvı ile nemlendirilmiş sünger konulur. Bu metotta donatı üzerindeki beton kalınlığı dikkate alınmaz. Beton elemanın herhangi bir servis süresinde uygulanabilir. Yarı hücre potansiyeli değerine göre olası korozyon durumunu veren değerlendirme izleyen slaytta tablo halinde sunulmuştur. Bu tablomuza baktığımızda arkadaşlar, tabloya bakmadan önce bakır bakır sülfat yarı hücre devresi görülmekte. Amerikan standardı ASTM C876-91'de baktığımızda bir bakır bakır sülfat yarı hücre devresini görebiliyoruz. Bir voltmetre kullanılmış ve donatıdaki korozyonu bu şekilde belirleyebiliyoruz. Beton elemanımız, ıslak süngerimiz beton yüzeyine değişik yönlerde hareket ettiriliyor. Bu bakır bakır sülfat yarı hücre ve donatı korozyonunu bu şekilde belirleyebiliyoruz. ASTM C876'ya göre potansiyel kriterler mevcuttur arkadaşlar. Bu tablomuzu özetleyecek olursak yarı hücre potansiyel değerleri CSE veya SCE, büyük E küçük eksi 350 milivolt, eksi 270 milivolt olduğunda korozyon olasılığımız %90 güvenilirlikle donatının korozyona uğrama olasılığı vardır. Eksi 350 milivolt küçük büyük E, o da küçük eksi 200 milivolt veya eksi 120 milivolt olduğunda belirsizlik vardır. Kesin bir şey söylenemez. Eksi 200 milivolt küçük büyük E olduğunda ise %90 güvenilirlikle korozyon yoktur diyebiliriz. Demek ki ASTM C876 korozyonda belirli potansiyel kriterleri belirlemiş ve bu potansiyel kriterleri de bu tabloda açık bir şekilde özetlenmiştir arkadaşlar.
Donatı korozyonunun gözlenen en belirgin sonucu beton örtünün çatlamasıdır dedik. Hatırlayalım. Ve korozyon başlangıç süresi için esas alınan önemli parametrelerden biridir. Özellikle deniz yapılarında beton yüzeyinde ilk çatlağın oluştuğu an kritik ve onarım kaçınılmazdır. <laughs> Çünkü <clears throat> donatının çapına bağlı olarak metalde 10-50 mikronluk kayba neden olan ve korozyon sırasında oluşan demir oksit 2-3 santimetrelik beton örtüsünün çatlaması için yeterlidir. Bunun anlamı sadece 10-30 mikron bölü yıllık korozyon hızında beton örtünün 1-3 yıl içerisinde çatlayacağıdır. Demek ki arkadaşlar baktığımızda eğer korozyon hızımız 10 ila 30 mikron bölü yıl civarında olursa beton örtümüz 1 ila 3 yıl içerisinde çatlar. Gördüğünüz gibi korozyon hızı betondaki çatlaklar açısından da oldukça önemli. Betonun dayanıklılığı yaşam ömrü açısından oldukça önemlidir. Ve bundan dolayı arkadaşlar yeterli pas payı bırakılmalıdır ve donatı korozyonuna sebep olacak etkenlerin minimuma indirilmesi gereklidir. Ve bugünkü dersimizin de oldukça verimli geçtiğini düşünüyorum. Sizlere donatı korozyonu ve korozyonun etkileri hakkında kapsamlı ve güzel bilgiler verdim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.